Engin aramış iki kez. Olmuş da bayağı.
Ofiste olabilir mi?
Yok sanmıyorum. İş yokken takılmaz ofiste. İşmiş dedim de yani. Müvekkil de kalmadı. Yakındır benim ofisi kapatmam. Ha bu arada gitmişken kalan eşyalarımı da alırız.
Evlendiğimizi öğrenmiş olabilir mi?
Yok ya, nereden öğrenecek?
Pars tahminimden daha fazla yükseldi. Bence şu an işi gücü bıraktı. Bu durumu konuşuyor herkese.
Abartma.
Göreceğiz.
Yönetici girdi arkamızdan. Çabuk çabuk aidat diyecek şimdi. Geç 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 geç. Geç hadi geç.
Selam. Ne yaptınız? Var mı gelişme?
Yok, sende var mı?
Aradım açmadın.
Adliyedeydim. Kahve.
İyi böyle.
Bir şey diyeceğim. Ya da direkt sorayım. Evlendi diyorlar sizin için. Herkes flash haber geçiyor.
Alayım ben bir kahve.
İçeri geçelim mi?
Bu geç hiç hoşuma gitmedi ama. İyice delirdin Ceylin. Gerçekten bu sefer delirdin.
Evet, bilmediğim bir şey söyle.
Böyle mi öğrenecektim ben senin evlendiğini? Kızım yıllardır bunun geyiğini yapıyoruz birlikte. Anne nikah şahidim ben olacaktım ya.
Senden niye saklayayım Engin ya? Saçma sapan konuşma.
Tamam söyle o zaman. Niye küt diye evlendiniz? Niye haberim olmadı?
Tamam, bana birkaç gün ver, söyleyeceğim.
İyi mi herkes?
Yemek teklifin geçerli mi hala? Acıktım ben.
Hadi.
Ben hallederim. Görüşürüz.
Görüşürüz Engin. Ya şahidin olacaktım diyor. Bana niye söylemedin diyor. Geberteceğim lan ben bu adamı, geberteceğim ya.
Az kaldı. Cezayı buldum. İnci'nin öldürüldüğü geceye ait. Engin'in arabası değil. Başka bir araba, büyük ihtimalle galeriden aldı. Hadi.
Emirleriniz sayın savcım.
Eren. Cezayı bulduk. Olay gecesi 3 çeyrekte. Başka araca ait, sana plakayı gönderiyorum. Bak bakalım bu aradığı galeriye mi ait? Biz yoldayız, haber bekliyorum.
Anlaşıldı savcım.
Bir de bu PTS'sine bak, Reşit Paşa güzergahından geçmiş mi olay gecesi?
Savcım o biraz zaman alır ama baktırayım. LL 59 231. Bilgi vereceğim size sayın savcım. Umut, şunu bir kontrol ettir aslanım. Bak bakalım plaka hangi araca aitmiş diye. Acele ara, tamam hadi.
Tamamdır.
Aynen abi. Bir galeriye ait. Satlık ilanında görünüyor ama satılık mı, uydurmadan mı koymuşlar bilinmez. Ben yine de yolluyorum sana, olur mu abi?
Tamam Eren, sağ olasın. Hadi gidip bakalım.
Arabayı alırsak inceletiriz. İçinde İnci'den bir iz olabilir.
Alıp buyurun inceleyin diyemeyiz ama.
Ne yapacağız pardon? Alacağız, inceleteceğiz, ikimiz bineceğiz öyle mi?
Bir bakalım hele araba burada mı? Uçurmuş da olabilirler.
Doğru. Doğru.
Kolay gelsin.
Merhaba, buyurun hoş geldiniz.
Biz şu ilanınız için gelmiştik.
Hay Allah ya, onu sattık. Şimdi gelip alacaklar. Kusura bakmayın. Başka araçlarımız da var. Buyurun göstereyim istiyorsanız. Buyurun. Tamam, bu elimizde kalmadı.
Bu aracı çok beğenmiştik ama.
Ya o elimizde kalmadı, onu sattık. Yani başka modeller de var istiyorsanız.
Hayatım şirketin aradılar, toplantı öne çekilmiş.
Kusura bakmayın, geliriz yine.
Ne zaman isterseniz.
Ben kullanacaktım. Söz vermiştim. Hadi hadi bin bin çabuk.
Hayırdır?
Bak adam aldı arabayı gidiyor. Bu sefer kaçıramam.
Tamam, sakin ol. Ceylin tamam, bir sakin ol. Sakin ol, sakin.
Yeter, aynı şeyi söyleyip durma lütfen. Bak. Bak gördün mü, Tilmen'e gidiyor işte.
Amacın ne? Gittik Tilmen'e, gördün ne olacak? Anladık, araç bu. Çek kenara, sakince düşünelim.
Ya ben düşünmek, durmak istemiyorum artık. Anlamıyor musun beni ya? İstemiyorum.
Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın?
Bunu da yok etmelerine izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim, göreceksin.
Yavaş yavaş dur. Dur. İyi misin?
İyiyim.
İnanamıyorum sana ya.
Ilgaz, arabayı aldır. Ne yaparsın bilmiyorum ama aldır lütfen, lütfen.
Ne oluyor kardeşim ya? Aceleniz ne?
E sen de bir anda durdun ama.
Yok abi öyle bir şey. Yayayı gördüm durdum.
Polis çağıralım en iyisi.
Dur abi ya, polise gerek yok. Kendi aramızda çözeriz. Tutanak var bende.
Anlamam ben tutanak falan. Gelsinler baksınlar.
Abi gerçekten gerek yok. Acelem var benim ya lütfen.